Boş verdim. Bıraktım artık çok düşünmeyi. Sadece yaşıyorum. Kendimi bulmuş gibiyim. Sadeliği seçtim. Az insan, az eşya. Hesapsız, plansız. Kaderi kabullenmiş gibiyim. Çevrilmiş her taraf. Çıkar ilişkileri, yüzsüzlük, yalakalık. Yalnızlığı kabul etmiş gibiyim. Herkese hak ettiği verilmeli. Ne eksik ne de fazla. Çok da düşünmeye gerek yok aslında. Dengeyi kurmuş gibiyim.